Merhaba sevgili anne babalar, Çocuk Laboratuvarım kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle konuşmak istediğim konu iki üç yaş çocuklar için dil ve konuşma becerileri. Bu konuşma becerileri için aslında muhtemelen sizin de satın aldığınız ya da karşılaştığınız bir materyal kullanacağız. Bu materyalimiz işte bebeğimin ilk kartları yazıyor benimkinde. Ben bir marketten aldım. Her yerde bulunan bir market. Siz de bütün marketlerden, çocuk oyuncak mağazalarından ya da kitapçılardan ulaşabilirsiniz. Bunun içerisinde neler var? Birazını göstereyim. Tavuk, işte tavşan, ayı, çift taraflı kartlar bunlar. Diğer tarafı renksiz, bu tarafı renkli. Bir fare var. Bu tarz nesnelerin bulunduğu kartlar. Peki bu kartlarla ne yapacağız? Çocuğumuz iki veya üç yaşında. Çocuğumuza bu kartları getirip bir oyun oynayacağız. Bu oyunumuzun ismi Kartımı Bul. Bir kart çıkartacaksınız ya da ortaya koyabilirsiniz. Çocuğumuz karşıda oturuyor. Bir minder, bir sandalye fark etmez. Şimdi oyunumuza başlarken kartlarımızı çocuğa gösterdik. Rengarenk ne kadar çok şey var. Bunların isimlerini acaba biliyor muyuz? Hmm, bence biliyoruz. Bakalım mı? Bakalım bakalım. Sence bu nedir? Birbirinize sorular soruyorsunuz. Mesela bu kartı gösterdiniz. Çocuk ismini hatırlayamadı. Ona kopyalar ver, verebilirsiniz. Düt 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 diye ses çıkartıyor. Çok hızlı gidiyor, çok yavaş gidiyor gibi. Hala bilemedi. O zaman hmm, o galiba bir arabaydı. Neydi? Arabaydı. Evet, şimdi alabilirsin. Peki bu balık. Oo, hepsini biliyoruz dedim. Şimdi ondan bir kart seçmesini rica ediyorum. Benim için bir kart seçmek ister misin? O da bir kart seçiyor. Bu kartın ismi ne? İkimiz birden ya da ben ya da o maymun diyoruz. Önce o kazanıyor. Sonra işte bu kartın ismi ne? Tavuk. Ben kazanıyorum. Ayı. O kazanıyor. Yıldız. Ben kazanıyorum. Ve kartları böylece paylaşmış oluyoruz. Bu oyunda kaybetmek diye bir durum yok. Çünkü hedeflediğimiz kazanım dil kazanımı ve çocuğumuzun yaşı bunu öğrenmek için henüz daha çok ufak. Onun yerine birlikte kartları paylaştık ve şimdi bu kartlarla hem küçük kasları geliştireceğimiz hem de daha çok eğleneceğimiz hareketli bir oyuna geçmeye ne dersin diyorum ve çocuğumu hazırladığım basit bir oyun alanına alıyorum. Oyunumuz için ihtiyacımız olan şeyler ince bir ip, Ya da onun yerine kullanabileceğim bir yılbaşı süsü. Ya da bunların yerine kullanabileceğim kalın bir ip. Az önce ayırdığım iki deste kart, biri çocuğuma, biri bana ait. Bunları asabilmek için ipime kullandığım hepimizin evinde olan mandallar, renkli, küçük, çocuğun parmaklarına uygun mandallar ve oyunumu başlatıyorum. Aç, kapat, aç, kapat. Önce mandalı nasıl kullandığımızı gösteriyoruz çocuğa. Oo, aç, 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 kapat. Aç, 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 kapat. Şimdi mandalı nasıl kullanacağımızı gösterdikten sonra senin kartların burada, benimkiler de burada. Birlikte oyuna başladığımızda en çok kartı asan kazansın diyoruz. Ve kartı ilk olarak biz takıyoruz. Bak böyle hop başardım. Sıra sende. O yaparken kartı alttan tutabilirsiniz, ipi çekebilirsiniz, mandalını biraz itebilirsiniz. Birkaç kez oynadıktan sonra çocuk zaten bunu yapmayı öğrenecek ve hızlanacak. Kartı takarken ona şöyle diyebiliriz. Bak gördün mü? Filimi yuvasına gönderiyorum. Bak gördün mü? Ayımı yuvasına gönderiyorum. Şimdi de bir maymun geliyor. Oho! Gel bakalım maymun. Hop. Yamuk takacaklar. Hepsini düz takmasını beklemiyoruz. Böyle takacak. Ona hadi düz tak, böyle takmayacaktın ya da takarken düşürecek. Nasıl düşürürsün, biraz dikkat et demeyeceğiz. Onun yerine au, nasıl da düştü, çok komik değil mi? Şimdi tekrar takalım diyeceğiz. Hayvanların isimlerini söyledik. Bu kartların içinde çoğu zaman işte hayvanların dışında da mesela burada bir tekne var. Burada bir tren var. Birçok nesne olabiliyor. Kartların üzerinde hangi nesnelerin olduğunun önemi yok. Kartın üzerinde zaten hangi ay için kullanabileceğiniz açık açık yazıyor. altı yirmi dört demişler. otuz altı ay yazan da var. Daha yüksek yaş grupları için olan da var. Burada çocuğun mandal açıp kapatırken parmak kaslarını, tutup çekerken el göz koordinasyonunu, kartı tuttu, çekti ipi, yerleştirdi, bıraktı. El göz koordinasyonunu geliştirdik. Yeni kelimeler öğrenmesini sağladık ve bunun yanında bizimle, ailesiyle vakit geçirdi. Bu çocukların üç yaşına kadar eğlenerek oynayacağı bir oyun. Hiçbir problem yaşamayacağınızı düşünüyorum. Ve kesinlikle sizler için e, şunu öneriyorum. Bu oyunu bebek kıyafetleriyle, işte hayvan kostümleriyle, evdeki kendi çoraplarıyla oynatabilirsiniz. Önemli olan çocuğun burada eğlenmesi, küçük kaslarını ve dil gelişimini desteklemesi. Eğer videolarımı beğeniyorsanız beğen butonuna, eğer takip etmek isterseniz takip et butonuna tıklayabilirsiniz. Benimle vakit geçirdiğiniz, videolarımı izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım daha sonraki videolarımızda yine birlikte olma şansı yakalarız. Sağlıklı günler.